Efendim herkese merhabalar, iyi akşamlar. Basketbol sanatının tahmin kuşağının yeni bölümüyle karşınızdayım. Her zaman olduğu gibi N B A bültenini efendim inceleyeceğiz. Şubat ayındayız artık. Şubat'ın üçünü dördüne bağlayacak olan gecede N B A bültenimiz var. Fena değil. E, geniş bir bülten. Tabii ki bazı maçları bildiğiniz gibi gruplara ayır-, ayırdım her zaman olduğu gibi. Gruplardaki üyelerimiz de efendim haklarını korumak durumundayız. E, kalan efendim maçları sizlere aktaracağım. Hatta tam olarak kaç maç olduğunu da söyleyeyim. E, altı maç, e, efendim analizi yapılacak bu yayında diyelim. altı maçın analizleri ve tahmini olacak bu yayında. Onun dışında üç tane oyuncu bahisimiz var. Yurt dışı bürolardan veya yurt dışı, e, işte bahis şirketlerinden vesaire bahis alan dostlarımız için veya yurt dışında yaşayan bah-, e, dostlarımız için üç tane oyuncu bahisimiz var. Yayının sonunda da efendim bir yayın kuponu, e, yayın kombini de yapıp sizleri efendim uğurlayacağız. Kendim, kendi kendimi de uğurlayacağım aynı <laughs> zamanda. Hafta sonunu boş geçtik efendim. Biraz, e, işlerim vardı. Tabii kendi gruplarımızda aktiftik ama güzel de hatta hafta sonunu iyi geçirdiğimizi söyleyebilirim. Özellikle dün çok çok iyi geçti. E, Total'e vurulduğunda. E, umarım efendim keyifleri iyidir. Umarım iyi bir hafta sonu geçirmişsinizdir. Şimdi pazartesi sendromu geldi. Pazartesi sendromu ile beraber efendim basketbol sanatı ilaç olmak için, merhem olmak için efendim yaralarınıza geldi. Bugün efendim bu bültende inşallah güzel bir netice elde edeceğiz. Umarım beni özlemişsinizdir. <laughs> Basketbol sanatı birkaç gündür efendim kayıptı. E, karşınızdayız. Bakalım dediğim gibi az önce de söylediğim gibi iyi bir netice efendim almak, e, benim en büyük gayem bu yayında. Efendim çok uzatmayacağım. E, çok da uzun bir yayın yapmayı planlamıyorum. Şöyle efendim, e, çok kısa gruplardan bahsedeyim. İki tane şahsi grubum, e, var şu an Telegram üzerinde aktif. Yurt dışı grubu ve yurt içi iddaa grubu efendim. Yurt içi iddaa grubumuzda, e, adı Mamba Akademi. Günlük ikililer paylaşıyorum iddiadan bildiğiniz gibi. E, futbol, ağırlığımız tabii ki basketbol ama futbol, tenis, voleybol gibi farklı branşlarda olabiliyor. E, son kuponlarda da iyi gittiğimizi söyleyebilirim. Son birkaç kuponda özellikle. Ee, yurt dışı kuponuna düzeltiyorum. Yurt dışı grubuna geçmek gerekirse efendim, yurt dışı grubumuzda da bildiğiniz gibi, e, iddiadan muafız, iddianın işte M B S kuralından muafız, daha yüksek oranlarla bahis alabiliyoruz. Biraz daha yüks-, yüksek misli tercih eden dostlarımızın, e, düşündüğü, katıldığı bir grup. E, biraz daha çünkü ana kuponlarımız oluyor, işte farklı N B A'den oyuncu bahislerimiz oluyor, Amerikan futbolu bahislerimiz oluyor vesaire. İddiada olmayan, e, ve iddiada, e, yapıldığında çok daha az kazandıracak bahislerde, e, burada daha fazla kazanmak mümkün oluyor efendim. E, katılmanız için tek yapmanız gereken efendim, videonun açıklamalar kısmında bulunan ya da ücretli gruplar olduğunu söyleyeyim bu arada, bu iki tane grubun ücretli olduğunu da söyleyeyim. E, tek yapmanız gereken videonun açıklamalar kısmında bulunan ya da en üst yoruma sabitlenmiş, e, yorumda göreceğiniz efendim Telegram veya Instagram linklerinden bana yazıp bilgi almak ve gruba katılmak istediğinizi beyan etmek. Merhaba Mert Bey, Sanat Bey, ben grubunuza dahil olmak istiyorum derseniz efendim ben memnuniyetle size dönüş yaparım. E, bir de efendim buna ilaveten Bir grubumuz daha açıldı. Ortak grubumuz efendim. Çok değerli yayın partnerim aynı zamanda Euroleague yayınlarını bildiğiniz gibi beraber icra ediyoruz. Değerli dostum Mutlu ile beraber bir ortak grup projesi başlattı, başlattık ve adı şu anda efendim e, yani hem adı hem sanı <laughs> şu anda piyasada e, şu anda grup aktif. E, dün önceki gün itibariyle daha doğrusu başladık. The Gurme efendim. Gurme grubu. Bildiğiniz gibi Euroleague programımızın adı yani basket e, düzeltiyorum. Yani Euroleague gurmeleri. Bu grubun adını da efendim gurme yaptık direkt. Ee, görseli, yani görsel şu an yayını tabii paylaş, paylaşmıyorum ben ama topluluk sekmesinde o görseli bulabilirsiniz efendim. Grupta yer alan e, çok fazla branş var. Çok fazla spor var. Güçlerimizi birleştirdik. Futbol, basketbol, bir sürü şey, Euroleague'den bir sürü bahis e, imkanı grupta oluyor ve grubu başlattık efendim. Grup şu anda aktif. E, son iki gündür hatta dediğim gibi aktif ve ilk hafta kampanyası var. Nedir bu ilk hafta kampanyası? İlk hafta kampanyası şu efendim. E, yalnızca yani çok iki tane yayıncının, iki tane sevilen yayıncının güçlerini birleştirdiği bir grup. E, ilk hafta boyunca sadece efendim beş yüz T L ve e, aylık tabii ki ücret bu ve yani inanılmaz absürt bir rakam, e, bir öğün yemek parasına tekabül ediyor şu anki ekonomide. O yüzden e, bir katılıp görmenizi tavsiye ederim. Keza tabii kendi gruplarımda öyle. E, çok cüzi fiyatlar e, sunuyorum. Hala zam da yapmadım geçen seneden beri. O yüzden e, katılmanızı, bir gelip görmenizi tavsiye ederim efendim. Diyelim e, çok kısa hemen e, sizlerden bir beğeni isteyerek efendim yayına geçiyorum. Beğeni, e, mikrofonda şu anda bir tokat attım. <laughs> Beğeni, yorum ve abonelik istiyorum efendim ve yayınımıza geçiyoruz. Yayınımız efendim şu şekilde. E, ilk maçımız Detroit Pistons kendi sahasında piston aşağı indi falan diye böyle bir anda odayı terk ediyormuşum. Detroit Pistons kendi sahasında Atlanta Hawks'u ağırlıyor. E, Detroit Pistons dün akşam maç yaptığı için sakatlık raporu daha açıklanmadı. Atlanta cephesinde ise sezonu kapatan Jalen Johnson efendim yok. E, onun dışında Clint Capela'nın da sırt ağrıları sebebiyle e, pivotunda, Avuz, e, İsviçreli pivotunda olmayacağını söyleyelim. Trae Young ise muhtemelen oynayacak efendim. Detroit Pistons son beş maçında üç galib, üç mağlubiyet, iki tane galibiyet aldı. üç mağlubiyet üst üste aldıktan sonra Orlando, Cleveland ve Indiana deplasmanlarında ki kaybedebilecek maçlar. Son iki maçlarında kendi sahalarında Dallas ve Chicago'yu yendiler. Bugün de biraz e, Jalen Johnson'dan dolayı kanadı kırık Atlanta Hawks'u bulmuşken Detroit Pistons'ın ana hedefi galibiyet olacak. E, dün de Chicago'yu kendi sahalarında yüz yirmi, yüz yirmi yedi sayı atarak yendiklerini belirtmekte fayda var. Detroit Pistons'ın şu anda doğuda yedinci sırada efendim. yirmi beş galibiyet, yirmi dört mağlubiyet ile Atlanta Hawks de efendim çok iyi başladıktan, çok iyi bir sezon geçirdikten sonra e, belli bir müddet son maçlarda efendim hep mağlubiyet aldı. Uzun süredir galibiyet çıkartamadılar. E, Toronto'ya iki defa kaybettiler. İşte Minnesota'ya, Houston'a kaybettiler, Cleveland'a kaybettiler ve Indiana'ya kaybettiler. Tabii ki fikstürün de zor olduğunu söylemekte fayda var. Toronto hariç iç sahada Toronto maçlarını kazanman gerekiyordu.
Ee, bir form düşüklüğü var Atlanta Hawks'ta. Şu anda dokuzuncu sırada bulunuyor efendim Doğu Konferansı'nda bu takım ve yirmi iki galibiyet yirmi yedi mağlubiyete sahip. Efendim şöyle e, bu maçta ben lafı çok uzatmayacağım ve e, yüksek tempoyu seven bu iki takımın müsabakasında özellikle Detroit Pistons'ın kendi sahasında e, yüksek skorlara çıkacağını ve maçı kazanacağını düşünüyorum ama maçı kazanmasından da ziyade ben e, sadece e, yani direkt olarak Detroit Pistons'ın en alt baremden kendi sayı e, baremini geçmesi yönünde bir oy kullanacağım. <laughs> Tercihimi bu yönde belirteceğim efendim. Detroit Pistons ev sahibi yüz on yedi buçuk baremden üst iddaa nokta com üzerinden paylaşıyorum zaten bildiğiniz gibi e, tercihlerimi, oranlar daha iyi oluyor. İddaa nokta com üzerinde efendim bir elli yedilik bir orana sahip, ev sahibi yüz on yedi buçuk baremden üst, bu baremi geçmesini bekliyorum. Çok büyük bir sürpriz olmazsa efendim. Bir sonraki maçımız Minnesota Timberwolves kendi sahasında Sacramento Kings'i ağırlıyor. E, eksiklerden başlayalım. Minnesota cephesinde efendim şöyle Julius Randle'ın son maç sakatlanmıştı. Kasık sakatlığı. Kasığından bir sakatlık geçirdi. Bugün efendim olmayacağı kesin. Birkaç maç hatta kaçıracağı açıklandı. Son maçı hastalık sebeple kaçıran Naz Reid ve takımın ana yıldızı Anthony Edwards'ın efendim bugün durumları belirsiz ama ben en azından Anthony Edwards'ın oynayacağı kanaatindeyim. Donte DiVincenzo'nun yine e, baş parmak sakatlığından sakatlığı devam ediyor. Sacramento Kings cephesinde ise efendim e, yeni bir haber var. Bir takasa imza attılar. Dün gece itibariyle hatta Sacramento Kings'in e, yani Domantas Sabonis Litvanyalı e, yıldızı ile beraber takımın en büyük yıldızı De'Aaron Fox efendim San Antonio Spurs'un yolunu tuttu. Chicago üç takımı e, bir takasa imza atıldı ve Chicago Bulls'tan da e, Sacramento Kings'e Zach LaVine, benim de sevdiğim güzel bir isimdir. Eski Smart şampiyonu e, Sacramento Kings'e katıldı ama tabii takas dolayısıyla bugün ne De'Aaron Fox gittiği için zaten doğal olarak ne de yeni gelen e, Zach LaVine sahada olabilecek. Malik Monk, e, Sabonis önderliğinde bir takım e, izleyeceğiz. DeRozan önderliğinde bir takım izleyeceğiz. Efendim şöyle Minnesota e, bir galibiyet serisinin akabinde son maçında Washington'a kendi sahasında mağlup oldu. Tabii ki Anthony Edwards'ın oynamamasının da payı büyüktü. Anthony Edwards o kadar e, yer kaplayan bir oyuncu ki yani fiziki olarak söylemiyorum ama hani hem madden <laughs> hem manen e, o oyuncuyu takımdan bir anda alınca efendim hani Washington gibi Allah'ın belası, Allah'ın cezası bir takım bile gelip e, Minnesota'yı yenebiliyor. E, bugün tabii reaksiyon vermek adına sahada olacaklar ve Anthony Edwards'ın oynayacağını düşünüyorum ben. Tahminimi de ona göre yapacağım ama e, sizlere de tabii yani tavsiyemdir. E, gece dörtte başlayacak bu maç. Anthony Edwards'ın durumu muhtemelen gece yarısından sonra belli olur. Hani uyanık olacak olanlar varsa beklesinler bahis almadan. Sacramento ise ise efendim son beş maçında dört tane mağlubiyet aldı. Tek galibiyetlerini Brooklyn Nets deplasmanlarında çıkarmışlardı. E, onun dışında Denver'a, New York'a, Philadelphia'ya ve Oklahoma'ya deplasmanda hep kaybettiler. Tabii ki e, çok zorlu bir fikstürden, hatta bütün maçların deplasmanda olduğunu maçların, kaybedilen maçların söylemekte fayda var. Bugün dediğim gibi yani hem De'Aaron Fox'un hem de yeni katılan takıma Zach LaVine'in olmayacağını düşündüğümüzü, Sacramento'nun biraz hücumda, hücumda zorlanmasını beklemek mümkün. Ben bugün Anthony Edwards'ın az önce de duyurusunu yaptım ve tavsiyede de bulundum. Oraya dinlemenizi tavsiye ederim. Anthony Edwards'ın oyuncağını da düşünerek efendim Minnesota Timberwolves'un maçı kazanacağı kanaatindeyim. Tercihim maç sonucu bir e, olmayacak çünkü oranlarda bir düşme yaşanmış. E, handikapları yanıma alacağım. Eksi iki buçuk handikaptan bir, yani minimum üç sayı ve üzerinde Minnesota galibiyeti bekleyeceğiz. İddaa nokta com üzerinde bir elli ikilik bir orana sahip efendim. Geçtik bir sonraki maçımıza. Memphis Grizzlies kendi sahasında San Antonio Spurs'u ağırlıyor. Ee, az önce bahsettiğim işte De'Aaron Fox'un e, de dahil olduğu takasta efendim De'Aaron Fox evet San Antonio Spurs'a geldi ama tabii ki bugün olmayacak. Son maçı kaçıran Victor Wembanyama'nın da belirsizliği olduğundan bahsetmek mümkün. Memphis'te ise efendim Memphis dün akşam maç yaptığı için sakatlık raporu da açıklanmadı ama dün Ja Morant yoktu Milwaukee deplasmanında. Bugün oynama ihtimalini bilemiyoruz. Bir omuz sakatlığı var ama onun dışında zaten çok geniş bir kadroya sahipler. Çok geniş rotasyon var. İyi, iyi de verim almayı başarılılar efendim. Memphis son beş maçında dört tane galibiyet, bir mağlubiyet aldı. Tek mağlubiyetleri New York deplasmanında geldi. Dağıldılar. E, onun dışında ama Houston'ı, Utah, New Orleans'ı ve dün, dün akşam da Milwaukee Bucks'ı deplasmanda e, ikinci yarıdaki güzel oyunlarıyla beraber döve döve yenmeyi başardılar. Jaren Jackson Junior hakikaten çok iyi bir maç çıkardı. Scottie Pippen Junior yedek oyun kurucu işini yaptı. İşte De, e, Desmond Bane'i, Luke Kennard'ı, e, Santi Aldama'sı vesaire güzel işler yaptılar dün akşam. San Antonio Spurs de efendim son beş maçında üç mağlubiyet, iki tane galibiyet aldı. Indiana'yı Paris'te yendikten sonra yine Indiana'yı kaybetmişlerdi. Clippers'ı iç sahada kaybettiler. İç sahada Milwaukee, Wembanyama'nın ikinci yarıdaki güzel oyunuyla beraber dağıtmayı başardılar ve son maçlarında Wemby'nin oynamadığı maçta, Wembanyama'dan yoksun çıktıkları maçta Miami'yi iç sahada düşük skorla geçen maçta kaybettiler. Memphis'e efendim şöyle, Memphis Batı ikincisi, San Antonio ise Batı on ikincisi. Ben bugün Wembanyama'nın dönebileceğini düşünüyorum ama dönemese bile e, Devin Vassell önderliğinde San Antonio'nun skor opsiyonları olacaktır. Memphis back to back olacak. Biraz yorgunluk e, ayakları etkileyecektir. Koşma düzeylerini etkileyecektir muhakkak ama ben yine yüksek baremlerden de olsa yine bu maçın üste gidecek kanaatindeyim. Tabii ki Memphis favori, evinde kazanması gerekiyor ama e, üst almak bence Memphis'in çok güzel bir oyunu olduğundan, çok tempolu oyunu olduğundan biliyorsunuz. E, bahsettik zaten sık sık. E, üst almak çok daha mantıklı bence. E, o yüzden benim bu maçtaki tercihim efendim Memphis e, San Antonio Spurs müsabakasında iki yüz otuz yedi buçuk baremden üst iddaa nokta com üzerinde efendim bir E, elli ikilik bir orana sahip. Minimum iki yüz otuz yedi buçuk üst dedik. Minimum iki yüz otuz sekiz sayı bekliyoruz. Biraz evet barem yüksek ama Memphis'in oyun tarzını dikkate aldığımızda, San Antonio'nun da onlara uyum sağlama ihtimallerini göze aldığımızda, dikkate aldığımızda makul bir barem. Geçtik bir sonraki maçımızda Utah Jazz kendi sahasında Indiana Pacers ağırlıyor. Utah cephesinde efendim şöyle e, çok önemli bir eksik gözükmüyor itibariyle. Yani tabii ki bazı eksikler vesaire var ama çok önemli bir eksik gözükmüyor. E, o yüzden Ee, yani son dakika bir sakatlığı vesaire olmazsa tabii ki o olursa gece yayın yapmayacağım için, yapamayacağım için daha doğrusu onu paylaşamam ama e, bu görünen yani tam kadro diyebileceğimiz Utah üzerinden ilerleyeceğiz efendim. Utah karşısında Indiana olacak. Indiana cephesinde önemli bir eksik yok. Utah efendim son e, maçlarını hep kaybettikten sonra bir anda e, tam kadro çıktı işte ne bileyim Walker Kessler'ın, Lauri Markkanen'in oynadığı maçta Orlando Magic ki favori değillerdi ve E, döve döve yendiler Orlando Magic'i kendi sahalarında. Yani sükseli bir galibiyet oldu. Utah'ta bildiğiniz gibi yani kaybetmek isteyen bir takım, o yüzden e, ya tabii ki arada galibiyetler alacaklardır. <laughs> Yani göstermedik ama Orlando'yu yenmeleri sürpriz oldu. E, biraz çünkü bildiğiniz gibi yani kaybetmek istiyorlar. Çünkü niye? Tanking yapıyorlar. Çünkü niye? E, draftta Cooper Flagg'i seçmek için ana amaç bu. E, Indiana ise efendim yani sezonun özellikle E, ve dörtte birini geride kaldıktan sonra vites yükseltti. Özellikle Haliburton'un e, vites yükseltmesi var. İşte Andrew Nembhard'ın sakatlıktan dönüşü, Nesmith'in sakatlıktan dönüşü vesaire derken Indiana'nın son dönemlerde bayağı formda olduğunu söylemekten e, hiç çekinmiyorum. <laughs> Son beş maçında dört galibiyet alan bir Indiana Pacers var. Tek mağlubiyetleri San Antonio Spurs'a geldi. O da Paris'te geldi zaten. Onları da zaten öcünü bir maç sonra hemen aldılar. Yine Paris'te galibiyet çıkarmışlardı. Paris sonrası Atlanta ve Detroit'i kendi sahalarında yenmeyi başardılar. Tabii ki beklenen fark gelmedi. Biraz Detroit'e tabii fark, on dört sayılık bir fark elde ettiler ama yine galibiyetleri çıkarmayı başardılar. E, bu deplasman tabii ki zor olacak. Yani iki takım içinde e, hani Utah tabii ki işte kaybetmek istiyor dedim ama sonuçta ne olursa olsun Indiana'yı görmüşken kendi sahasında eksik de yokken an itibariyle topunu oynayacaktır. Indiana efendim kazanmaya çıkacak ama yani Indiana'nın kazanmasını beklemekle beraber e, Utah'ın son maçta Orlando'ya karşı gösterdiği performans da biraz aklımı kurcalıyor. O yüzden e, yüksek tempolu, yüksek skorlu geçmesi gereken e, bu maçta ben sayılara gideceğim. Indiana'nın takım sayısına gideceğim. Indiana e, deplasmanda bence çok yüksek skor bulacaktır. Çok yüksek tempo beklediğim bu maçta deplasman Indiana için deplasman yüz yirmi bir buçuk baremden üst tercihini sizlere öneriyorum efendim. Benim fikrim bu şekilde. Ben bu bahisi alacağım. E, desteklemezseniz farklı bahis alabilirsiniz efendim. E, İddaa nokta com üzerinde bir elli yedilik bir orana sahip. Geçtik bir sonraki maçımızda Golden State Warriors kendi sahasında Orlando Magic'i ağırlıyor.
Efendim videonun da on beşinci dakikasında geldik. E, sizlerden bir beğeni, yorum ve abonelik rica edeyim efendim. Basketbol sanatı bendenizi seviyorsanız, yayınlarımın devamını istiyorsanız beğeni atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu yayınımızda e, tahmin yarışması yok. Bir sonraki yayında olacak, onu da söylemiş olayım. E, aboneliklerinizi bekliyorum. Toplu alanlarda, sıkışık trafikte, metroda, metrobüste basketbol sanatı, basketbol sanatı diye böyle bağırmayı çevreye unutmayın efendim. Beğenileri attıysak Golden State Orlando Magic müsabakasındaki sakatlık raporuna geçiyorum. Orlando cephesinde önemli bir eksik bulunmuyor. Sezonu kapatan Mo Wagner, e, Franz Wagner'in kardeşi ve e, Jalen Suggs'ın belirsizliği var. E, Mo Wagner sezonu kapattı. Golden State cephesinde ise Jonathan Kuminga'nın yokluğu devam ederken bir süredir oynamayan e, Draymond Green efendim bugün sahalara dönecek. Draymond Green'in oynayacağı açıklandı. Efendim Golden State kötü bir dönemden geçiyor. Yani arada bir tabii Oklahoma galibiyeti var. Çok sükseli ama onun dışında gerçekten kötü gittiğini söylemek mümkün. İç sahada alınan işte Lakers mağlubiyeti, yine iç sahada fark eden bir Phoenix maçı. E, Utah karşı işte zar zor alınan galibiyet, deplasmanda Sacramento'ya çok iyi başlayıp kaybedilen bir maç. Gerçekten iyi gitmiyor ve Stephen Curry gerçekten çok formsuz, kötü gözüküyor. Yaşlanmanın da tabii etkilerini gösteriyor. Orlando Magic ise efendim son maçlarında, yani son beş maçta dört tane mağlubiyet aldı. Aslında çok fazla eksiği varken daha iyi giden bir takımken Franz Wagner döndü. Paolo Banchero döndü. İşte Kentavious Caldwell-Pope döndü. Wendell Carter Junior Goga Bitadze döndü concussion'dan, beyin sarsıntısından ama takım daha kötü oldu. Bir toplayamadılar bir türlü. Son maçlarında skor bulmakta bile zorlanan bir Orlando Magic var. E, son iki maçta Portland deplasmanında doksan, Utah deplasmanında doksan dokuz sayıya ulaştılar, ulaşabildiler ki yani Utah ve Portland e, da karşı yani yüz onu geçmezsen hani nesin bilmiyorum <laughs> yani. Yani Utah ve Portland gibi savunmalara karşı yüz sayıyı bile görememek gerçekten bayağı ürkütüyor Orlando adına. Tabii ki geçici bir, geçici bir şey olduğunu düşünmekte fayda var ama bir formsuzluk, bir takım kimyasında bozulma var. Tekrardan o e, ana oyuncuların döndüğü takımda bir kimya yakalanacaktır diye düşünüyorum efendim. E, Golden State'in Orlando'ya karşı bir üstünlüğü var. O da head to head'te, yani aralarındaki maçlarda Golden State Orlando'ya karşı son iki maçta kazandı ama bu, bu, bu sezon hiç e, maç oynamadılar, onu da söylemiş olayım. Ben bu maçta biraz daha tabii yani zor bir tercih. E, çünkü bu maçta gerçekten tercih yapmak zor ama şunu söyleyebilirim ki e, Orlando'nun evet bir reaksiyon verme ihtimali var ama Draymond Green'in döneceği ve e, bu maç itibariyle kendi sah- e, sahasına veda edecek. Yani daha doğrusu kendi sahasına veda etmiyor ama iç saha turnesine veda edip deplasman turnesine çıkacak. Uzun bir deplasman turnesine hatta çıkacak Golden State'in. E, seyircilerini o Phoenix ağır e, gelen, işte ağır bir şekilde alınan Phoenix mağlubiyetini seyircilerine karşı unutturup affettirip e, bir galibiyetle seyircilerine veda etmelerini bekliyorum efendim. Golden State'ten bunu e, beklemek bence mantıklı. Ya tabii ki dediğim gibi formsuzlukları var. Stephen Curry rezalet oynuyor ama Orlando bu kadar kötüyken tabii reaksiyon verme ihtimalleri var her ne kadar. Ama E, Golden State'in bence galibiyet oranı değerli. Yani zor maç olacaktır kesinlikle. E, Golden State çıkıp burada otuz sayı fark atmayacaktır. Başa baş geçme ihtimali yüksek ama e, Golden State maç sonucu bir benim fikrim, tercihim olacak. İddaa nokta com üzerinde bir elli yedi efendim bu maçtaki oran. Geçtik son maçımıza. Portland Trail Blazers kendi sahasında Phoenix Suns'ı ağırlıyor. Portland efendim çok formda. Ee, Portland'ın ve Phoenix'in önemli eksikleri olmayacak efendim. E, tam kadro sahada olacaklar diyebiliriz aşağı yukarı. Efendim Portland son dokuz maçında sekiz galibiyet aldı. Son beş maçında dört tane galibiyet aldı. Bir tek Oklahoma'ya kaybettiler. İç sahada son üç maçını kazandı. Milwaukee, Orlando ve Phoenix'i yendiler. Bu akşamki rakipleri Phoenix'i en son maçlarında yüz yirmi yediye yüz sekiz mağlup ettiler efendim. İnanılmaz bir galibiyet çıkarlar. Phoenix ise formda dönemden sonra Minnesota'yı iç sahada kaybetti. Deplasmanda Golden State'i fark attı ve son maçta da o maçın back to back'inde yorgun çıktığı maçta Portland'a karşı, bu akşamki rakiplerine karşı on dokuz sayı farkla mağlup oldu. Tabii ki Portland son maçta on dokuz sayı farkla mağlup etti Phoenix'i diye otomatik Portland galibiyeti yazmıyoruz. Ama e, şu da var tabii ki Portland'ın çok daha iyi formda olduğunu ve yani çok, yani yanlış bir ifade oldu. Çok daha formda olduğunu ve çok daha iyi bir takım oyununa sahip olduğunu söylemekte fayda var Phoenix'e göre. Phoenix biraz daha Devin Booker ve Kevin Durant'in bireyselliği üzerine ilerleyen, işte zaman zaman Tyus Jones'u vesaire katkı veriyor Bradley Beal'a ama böyle bir takım. E, Portland bence, yani Portland'ın galibiyetini verilen bence yine bu oran değerli. iki elli altı iddaa nokta com üzerinde. Hani yurt dışında alıyorsanız çok daha yüksek. iki yetmiş iki seksen bulursunuz belki. Yine bence değerli. Yine handikaplarına gidilebilir belki ama e, aralarındaki son maçta Phoenix yorgundu. Bugün yani dinlenmiş vaziyette ve hani arada hiç Portland şehrinden çıkmadılar. E, bayağı sağlam bir şekilde sahaya çıkacaklar ve o mağlubiyeti e, tam tersine çevirmeye çalışacaklar. Galibiyetle efendim dengelemeye çalışacaklar. E, o yüzden taraf bahisinden uzak durmakta bence fayda var. Ben e, yani Portland'ın kendi sahasındaki tempo kaynaklı Phoenix'in buna uyum sağlayacağını bildiğim için, ki son maçta sağladı aslında ama Portland o maçı üst yapmıştı. Ben bu maçta e, minimum baremlerden üste gitme kanaatindeyim. İddaa nokta com üzerinde efendim toplam iki yüz yirmi beş buçuk baremden üst İddaa nokta com üzerinde bir elli ikilik bir orana sahip. Ee, sizlere yani fikrim budur, e, önerim budur diyelim efendim. Toplam altı maç paylaşmış olduk. Tabii ki toplam e, on maç var bu gece ama dediğim gibi kalan maçlar e, gruplarımızda olacak. E, önemli maçlar, kalan önemli maçlar yani diyeyim. Efendim şöyle değerli gördüğüm maçlar. E, efendim şimdi maçları tamamlamış olduk. altı tane e, maç bahisi paylaştım. Şimdi oyuncu bahislerine geçiyoruz. Oyuncu bahisleri için efendim yurt dışında yaşayan veya yurt dışı bürolardan, bahis şirketlerinden bahis alan dostlarımız için paylaştığım oyuncu bahisleri bölümüne hoş geldiniz. Basketbol sanatını eğer seviyorsanız efendim beğeni atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın efendim. üç tane oyuncu bahisini çatır çatır sayıyorum size.
Bugün Charlotte'ın efendim Charlotte Hornets'ın kanat oyuncusu Miles Bridges'ın, tekrar edeyim, Miles Bridges'ın yedi buçuk rebound üstünde olacağı kanaatindeyim. yedi buçuk rebound üst. E, Detroit Pistons'ın pivotu Jalen Duren'ın double double yapacağı kanaatindeyim. Ve son olarak da efendim Denver Nuggets'ın her şeyi <laughs> yani basketbol sanatı için ben neysem Denver Nuggets'ın da Nikola Jokic'i o efendim. E, Nikola Jokic'in bugün sayı artı rebound top, e, düzeltiyorum. Sayı artı asist toplamında otuz sekiz buçuktan üst yapacağı kanaatindeyim. Sayı artı asist dedik efendim. üç tane oyuncu bahisini tamamladık. Şimdi hemen bir yayın kuponu oluşturalım efendim. Detroit Pistons'ın ev sahibi yüz on yedi buçuk üstü bir elli yedi. Onu aldık bir elli yedi oranı. Yanına da efendim Memphis San Antonio e, düzeltiyorum veya Portland Phoenix e, maçındaki iki yüz yirmi beş buçuk baremden üst bir elli ikiyi koyduk. bir elli yedi, bir elli iki toplamda efendim iki otuz sekizlik bir oran yaptı. Bence yeterli bir oran oldu ikili. E, aşağı yukarı bütün maçlar zaten aynı, güveniyorum efendim. Onu söylemiş olayım. İzlediğiniz için sağ olun, var olun. Şanslarımız olsun. Toplamda altı tane oyuncu, e, düzeltiyorum, altı tane maç bahisi, üç oyuncu bahisi, toplam dokuz bahis paylaşmış oldum. Kendinize iyi bakın efendim. Şanslarınız olsun. Basketbol sanatını seviyorsanız eğer beğeni atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Gruplara katılmak isterseniz videonun ilk kısmına bakmayı unutmayın. Yurt dışı grubumuz, yurt dışı iddaa grubumuz ve hatta çok değerli dostum Adamın Gol Your T V'den Mutlu ile beraber kurduğumuz, oluşturduğumuz The Gurme, Gurme adlı grup efendim şu anda aktif bulunmakta. Bu gruplara katılmak için bana ulaşabilirsiniz efendim. Ee, The Gurme de hatta çok özel bir fiyatla, çok indirimli bir fiyatla ilk hafta için efendim sadece beş yüz liraya, çok çerez parasında neredeyse sizlerle e, son hatta dört gün kaldı, onu da söylemiş olayım. Kendinize iyi bakın efendim. Toplam dokuz bahis. Umarım iyi bir netice alırız. Yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Kendi fikirlerinizi yazabilirsiniz efendim. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.